Evet arkadaşlar, herkese günaydın. 27 Mart Pazar günü güzel bir İzmir yarışlarıyla beraber devam edeceğiz. Tahminlerimize geçmeden önce arkadaşlar herkese bugün İzmir'de yarışseverlere bol şanslar, bol kazançlı bir ikramiyeler temenni ederim. Hatırlatmamızı tekrardan yeniliyorum. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacımız var. Bu bizim için çok önemli biliyorsunuz. Ne kadar kitlemizi, sayımızı çok arttırırsak bizim için o kadar iyi olacak arkadaşlar. Videoların devamı için muhakkak abone olmayı sakın unutmayın. Dün Adana yarışlarında zaten Paddock TV'de de canlı yayına misafir olmuştuk. Orada elimizden geldiği kadar sizlere faydalı olmaya çalıştık. Bizi takip ettiyseniz nedenle başarılı olduğumuzu hem dün için hem de ondan önceki günler YouTube'daki videolarımızda az çok görmüşsünüzdür. İnşallah size faydalı duyumlar aktarabiliriz. Sizlere yardımcı olabiliriz. Dediğim gibi bugün İzmir yarışlarında 9 koşu programı var arkadaşlar. 2 altılı programımız şeklinde olacak. Ben burada aldığım duyumlar neticesinde ve kendi yaptığım kurguyla beraber 2 altılı programında da hem misli şablonu hem de normal oyun şablonu, geniş bir şablon olarak sunmayacağım size. Çünkü bugün bu yarışlarda misli bitecek bilgileri geldi bana. Ama tabii ki de at yarışı bu, her türlü neticeye açıktır. Ne olacağını kestiremiyoruz. Ama ben aldığım duyumlar neticesinde size misli şablonla ve normal bir şablonla kurgularımı size aktaracağım arkadaşlar. Günün ilk ayağına geleceğiz arkadaşlar. Maiden yarış 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metresinde koşulacak bir yarış. Bu yarışta zaten fazla bir söze gerek yok. Aldığım net bir duyum var arkadaşlar. Artık Maiden'da kalacaklarını düşünmediği ve form durumunun çok iyi durumda olduğunu duyumunu aldım. 1 numaralı Çerkez Bey, kilosu her ne kadar 63 kilo da olsa bence artık kazanma zamanı geldi. Günün bankosu olarak sizlere 1 numaralı Çerkez Bey'i öneriyorum arkadaşlar. Hemen kısaca ikinci ayağa da geçelim arkadaşlar. Birinci altının ikinci ayağında arkadaşlar handikap 16'da 4 yaşlı Arapların 2000 metresinde koşulacak bir yarış olacak arkadaşlar. Burada 2 numaralı Özilge var arkadaşlar. Bilindiği üzere 5 yarıştır. 4 birincilik, bir ikincilik yapan safkan gerçekten İzmir pistinde sınıf atladı diyebiliriz. Bugün de bence yarışın net bir favorisi 2 numaralı Özilge olacaklar. Size alternatif tek vereceğim arkadaşlar bu safkanı ama sadece benim kafamdaki soru işareti, bu benim şahsi kendi düşüncem yani. Burada bu safkan yakın aralarla koşuyor durmadan ama özellikle son yarışında biraz yıprandığını düşünüyorum ve bugün yarış içerisinde bir yorgunluk belirtisi olabilir. Ben bu safkana en ciddi rakip yarışında zaten büyük bir ihtimal 2 numara Özilge yine yükünü çekecek. Bunu yakından takip edecek olan 1 numaralı Ateş alanı en ciddi rakibi misli oyunlar için en ciddi rakip olarak sizlere öneriyorum burada. Alternatif tekimiz 2 numaralı Özilge. En ciddi rakibi misli oyunlar için de 1 numaralı Ateş alanı olacak arkadaşlar. Burada ben normal şablona 2 safkan daha değinmek istiyorum. Bunlardan biri 4 numaralı Alaçatı Ağası, diğeri ise 3 numaralı Akdeniz Ateşi arkadaşlar. Misli oyunlara 2-1 yazdık mı bence yeterli olacaktır ama ben biraz daha sürpriz safkanları ön plana çıkartmak istedim. Normal şablonlara da rakip 4-3 yazdık mı bu koşu için de yeterli olacaktır arkadaşlar. Günün 3. ayağına geçeceğiz arkadaşlar. Şart 4'te koşulacak bir yarış. 1600 metrede koşulacak bir yarıştan bahsedeceğiz. Burada zaten son iki yarıştır nedenle formda kazandığını gösteren 2 numaralı Lady İrem var arkadaşlar. Bence bugün de kazanırı çok fazla. Onun için misli oyunlar için 2 numaralı Özilge'yi günün alternatif teki olarak, affedersiniz 2 numaralı Lady İrem'i alternatif teki olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Burada normal şablonlara iki tane safkan önereceğim size. Özellikle net bir duyum aldığım 5 numaralı Seraza'dan bahsedeceğim. Seraza'nın form durumu çok iyi durumdaymış. Bugün için bence yarışın kazanına girebilir. Muhakkak kuponlarınıza 2 numaralı Lady İrem'e tek atmıyorsanız 5 numaralı Seraza'yı muhakkak kuponlarınızda bulundurun arkadaşlar. Çünkü gayet iyi durumda olduğunu duyumunu aldığım safkan yarışın tatlı sürprizini yapabilir. Ve son olarak da normal oyunlarımız için 6 numaralı Speedy Foot'u da yazdık mı bence bu yarışı çok rahat bir şekilde seyredebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Sıralamamıza tekrardan gelecek olursak 3. ayak 2 numaralı Lady İrem misli oyunlar için alternatif tekimiz. Normal şablonlarımızda da 5 numaralı Sereza ve 6 numaralı Speedy Foot'u da yazdık mı yeterlidir arkadaşlar. Günün 4. ayağına geçeceğiz arkadaşlar. Hem birinci altının 4. ayağı hem de ikinci altının başlangıcı ayağı olacak arkadaşlar. Burada size hem birinci hem ikinci altının da sıralamasını aynı şekilde vereceğim. Tekrar ikinci altılıya yani birinci altının şablonu bittikten sonra ikinci altılıya dönüş yapmayacağım. Aynı şekilde sıralamayla devam edeceğiz. Burada iki safkandan bahsedeceğim. Özellikle bir safkandan çok bahsedildi. Bence Kanatlı'nın çok iyi bir çift performansına sahip olduğuna inandığım 4 numaralı Daisy. Ben bugün yarışın en şanslı safkanı olarak sizlere misli oyunlar için alternatif tek olarak önereceğim ama şöyle de bir olay mevcut. Burada yarışın yükünü çekecek olan 2 numaralı Bukalemun bence 4 numaralı Daisy kadar çok çok şanslı. Çünkü usta bir pilotuyla Kadir Tokaçoğlu'yla bence bu yarışı kazanırına girecektir diye düşünüyorum. Çünkü bu safkan önde fazla rahatsız edilmediği takdirde bence bir çırpıda Kadir Tokaçoğlu'yla beraber bitirmeye çok yakındır.
Alternatif tekten kastım Daisy'nin orijin itibarı ve çim performansı olmadığından dolayı ama orijinin çok kuvvetli olmasından ben çimi yadırgamayacağını düşünüyorum ve koştuğu bütün yarışlarında da kazanıra gelen çok iyi yarışlar koşan 4 numaralı Daisy mutlak koşunun benim nazarımda favorisi olacaktır. Ama bunun en ciddi rakibi bence yarışın yükünü çekecek 2 numaralı Bukalemun muhakkak yarışta iyi yerlerde kendine şans arayacaktır. Onun için alternatif tekten kastım 4 numaralı Daisy bir adım daha önde. Ben misli oyunlar için burada tek atmayı düşünüyorum. Hani kimi tek atayım diye düşünürseniz bence 4 numaralı Daisy bir adım daha önde ama yarışın gidişatını her şekilde 2 numara belirleyecek diye düşünüyorum. O yüzden ben risk almak istemiyorum. Bu yarışta birinci altılı ve ikinci altılı için 2-4'ü misli oyunlar için yeterli buluyorum. Bu iki safkanı muhakkak kuponlarınızı misli oyunlar için bulundurmanız yeterlidir diye düşünüyorum. Normal şablonumuza gelecek olursak burada iki safkandan daha söz edeceğim. Bunlardan biri 6 numaralı Can Kral. Diğeri ise 5 numaralı Magic Step. Biliyorsunuz Magic Step son yarış bayağı bir dışarılara savruldu. Bu safkan çok iyi durumda olduğunu biliyordum çünkü. Ama yarış içinde bir talihsizlik yaşadı. Bugün tekrar Nevzat'la buluştu. Bence iyi idare edebilirse safkanı <clears throat> bence yarışın kazanacak safkanlarından biri olacaktır diye düşünüyorum. Ama bizim nazarımızda sıralamamız tekrardan mevcut. Misli oyunlarımız için 2-4, normal şablonlarımız için 6 ve 5 numaralı safkanları da yazdık mı bu yarışı da geçebiliriz diye düşünüyorum. Bunu tekrar da tekrar etmek istemiyorum ama artık dediğim gibi bütçenizde yer olduğu sürece tuttuğunuz safkanlar varsa sakın yazacağınız atları ihmal etmeyin. Sonuçta bu at yarışı her ayağı doğru bileceğiz diye bir kaydı yok. Yanılma payımız da olabiliyor ister istemez. Sonuçta canlı hayvan bir günü bir günü bir tutmuyor. Her gün farklı bir şekilde yaşamını devam ettiriyor. Çünkü günübirlik ne olacağını bilemediğimiz için biz sadece son form durumları ve son yarış performanslarına baz alarak sizlere buradan bilgi aktarıyoruz. Dediğim gibi bütçenizde yer olduğu sürece sakın kuponlarınızı tuttuğunuz safkanları ihmal etmeyin arkadaşlar. Günün dördüncü koşusunu hem birinci altının dördüncü ayağı hem ikinci altının ilk ayağını bu şekilde paylaşıyorum. Günün beşinci koşusu birinci altının beşinci ayağı, ikinci altının da ikinci ayağı arkadaşlar. Burada size hem misli oyunlar için hem normal şablonlar için sadece 4 safkan önereceğim. Ama tuttuğunuz safkanlar varsa kendinize yazmayı ihmal etmeyin. Çünkü günü zor geçmesini düşündüğüm bir yarış. Bu yarışta arkadaşlar 2100 metrede koşulacak olması ve yarışın bir tık süratli gidecek olmasından dolayı bu yarışta ilk şansı ben 8 numaralı Hasan'a vermek istiyorum. Hasan bence çok farklı bir safkan.
Farklı farklı yarışlar koşma özelliği taşıyor ama ben Hasan'ın bir tık daha şanslı olacağını düşünüyorum arkadaşlar bu yarışta. O yüzden günün ilk şansını 8 numaralı Hasan'a vermek istiyorum. En ciddi rakibi iyi bir durumda olduğunu öğrendim ve İzmir'e bizzat getirildiğini duydum. 3 numaralı O Bir Reis olacak arkadaşlar. Bu safkanın da kilosu bayağı iyi, 56,5 kiloda ve Görkem Özçelik gibi deneyimli ve tecrübeli bir aprantisiyle koşacak. Bence yarışın en şanslı safkanlardan biri de 3 numaralı O Bir Reis olacak arkadaşlar. Bunlara 4 numaralı Gülbaba demek istiyorum. 4 numaralı Gülbaba son yarışında bir start problemi yaşadı. Talihsizlik yaşadı daha doğrusu. Eğer bugün aynı sıkıntıları yaşamazsa bence yarışın kazananına muhakkak girecektir. O yüzden kuponlarımızda da 4 numaralı Gülbaba'yı bulunduralım. Son olarak da 5 numaralı Serden Geçer. Son iki yarış zaten iyi bir yarış kazandığını düşünüyorum. İkisi iki yarışında özellikle de. Bu yarışta bence olmazsa olmazlarından biridir. Dediğim gibi hem birinci altılı için hem ikinci altılı için normal ve misli oyunlar için de 4 safkan bu yarışta önereceğim size. 8 numaralı Hasan ilk atımız, 3 numaralı O Bir Reis ikinci atımız, 4 numaralı Gülbaba üçüncü atımız ve 5 numaralı Serden Geçer de dördüncü safkanımız olarak bu yarışları işaretliyoruz arkadaşlar. Günün son koşusuna geçeceğiz arkadaşlar. Günün son ayağında çok zevkli geçmesini bekledim ve son yarışından sonra net bir duyum aldım bu safkanından. İlgilileri artık son yarışından sonra artık bu sezona gazi hedefiyle devam edecekler. Bu da 10 numaralı Hırçın Dostum olacak arkadaşlar. Safkan'ın son yarışını ne kadar gösterişli ama ne kadar da basit bir grupta koşarsa koşsun bir safkanın o şekil füleli ve devam ettirerek çok rahat bir şekilde akışlı şekilde kazanması takdire şayandı bence. Bu safkanın nedenle formda olduğunu o gün de zaten size söylemiştik. Günün net bankosudur. Çok rahat yarış kazanacaktır diye geçen hafta için. Bence Hırçın Dostum bugün bu yarışın süratli gideceğini de düşünürsek bence kazanma ihtimali çok yüksek olacak arkadaşlar. Onun için alternatif birinci altılımız için, birinci altılımızın son ayağı için alternatif tekimiz 10 numaralı Hırçın Dostum olacak arkadaşlar. Hem misli oyunlar için tek atabilirsiniz ama ben burada risk almak istemiyorum. 8 numaralı Zorro'dan bahsedeceğim. Bu 8 numaralı Zorro zaten kalitesi çok belli, kalitesi çok iyi olan bir safkan ve Halis Karataş gibi deneyimli bir jokey ile bütünleşip bence bu yarışı iyi yerlerde bitirmeye çalışacaktır. Bugün bence yarışın hızlı gidecek olması 8 numaralı Zorro'ya pek yaramayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü kendi stilinde olan bir safkanlar. Önde belki kendini yıpratabilirse ben sonda güçlü gelecek 10 numaralı Hırçın Dostuma ne cevap vereceğini bilemediğim için en ciddi rakibi de 8 numaralı Zorro olacaktır diye düşünüyorum. Burada birinci altının son ayağı için 10 numaralı Hırçın Dostum alternatif tekimiz misli oyunlarımız için.
Normal şablonlar için de 8 numaralı Zorro en ciddi rakip olacaktır arkadaşlar. İkinci altılı için ise yine dediğim gibi 10 numaralı Irçın Dostum alternatif tekimiz. Normal şablonlar için 8 numaralı Zorro'yu yazdık mı bu yarışı çok rahat bir şekilde bence seyredeceğimizi düşünüyorum. Birinci altılıyı bu şekilde tamamladık arkadaşlar. İkinci altılıyla devam edeceğiz. Yani 7. koşu 4. ayakla devam edeceğiz arkadaşlar. Bu yarışa sizlere iki safkan ile devam edeceğim. İki safkan yeterli olacaktır diye düşünüyorum ama kendi tuttuğunuz safkanlar varsa bütçenizde yer olduğu sürece tuttuğunuz safkanları kuponlarınıza ihmal etmeyin. Ama özellikle net duyum aldım. Çok iyi durumda olduğunu öğrendim ve son İzmir yarışında resmen sahanın dilinde olan 3 numaralı Grey Dragon'dan bahsedeceğim. Bu safkan son yarış jokey ile Gökhan Gökçe kardeşimizle yarış içinde yaşadığı bir sıkıntı, start problemiyle yarışı artık belirli yerlerden sonra fazla üzmeyip bu yarışa bizzat net bir birincilik beklediklerini duydum. O yüzden bence günün 1200 metre olan bir yarışında bence bu yarışı bir çırpıda bitirmeye çok yetenekli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Günün alternatif teki olarak arkadaşlar size 3 numaralı Grey Drago'yu önereceğim misli oyunlar için. Normal oyunlar içinse işte arkadaşlar burada size bir attan bahsedeceğim. O da zaten ilk 3 yarışında çok bir varlık gösteremem ve ama son ikinciliği gerçekten tatminkar olan 5 numaralı Çinçe diyeceğim arkadaşlar. Bu safkanda bence kazanır çok fazla. Grey Dragon'un bir tık eksik koşması durumunda bence devreye girecek ilk safkan 5 numaralı Çinçe olacak. Muhakkak kuponlarınızda normal şablonlarınızda bulundurmayı ihmal etmeyin. Sonra bütçeniz yettiği takdirde sonuçta bir maiden yarış her türlü netice olabiliyor. Farklı safkanlar bir anda gelip bir çırpıda yarışı bitirip kazanabiliyor. Bizi yanıltabiliyorlar. O yüzden kendi düşünceleriniz varsa, tahminleriniz varsa bütçenizde değer olduğu sürece ihmal etmeyi düşünmeyin. Ama net bir duyumum 3 numaralı Grey Drago. Alternatif tekimiz en ciddi rakibi de 5 numaralı Çinçe olacak duyumu geldi. Onun için bu iki safkan bizim için şablonumuzda, kurgumuzda yeterli olacak. Ondan sonra tuttuğunuz safkanları da ilave etmeyi sakın ihmal etmeyin arkadaşlar. Günün 8. koşusu 2. altının tabela ayağı 5. ayağına geçeceğiz. Sadık Diz koşusu arkadaşlar. Kısa vadede 9600 metre bir yarış. Son yarışlarında 4 safkan zaten burada bir arada koştu. Ökehan 1. Aksakallı 2. Like the Stars 3. oldu ve Lozan startta bir uzun bir süre yine problemini yaşadı. Sonunculukla bitirdi yarışı. Bunlara iki tane safkan ilave olmuş. Biri 1 numaralı Akıncı, biri de 3 numaralı Brentford arkadaşlar. Ben bu yarışta Yarışın gidişatını 3 numaralı Brentford'un da dahil olmasından dolayı ben 6 numaralı Öçan'ın bugün çünkü 3 yarıştır yarış ara verdikten sonra 3 yarış koşmaya başladı. Üçünde 2 tane üçüncülük yaptı ve son yarışını kazandı. Artık bir ivme yakaladığını düşünüyorum. Yavaş yavaş kendini bulmaya başladığını düşünüyorum. Ve yarışın da belirli sert tempo ile gidecek olmasından dolayı bence sondaki güçlü sprintiyle yine bu yarışı lehine çevirmeyi düşünecek ve form durumunu iyi durumda olduğunu duyumunu aldım Safkan'ın. Ben Ahmet Çelik'le eğer ki yarışa yetişirse, sonuçta dün Dubai World Cup'ta gidip Burgas'ı temsil etti ülkemiz için. Eğer ki yarışa yetişirse Öçan'a iyi bir bütünleşip bence bu yarışı kazanması net bir olay olacaktır. Onun için ben 6 numaralı Öçan'ı size günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi hem birinci altılıda hem ikinci altılıda alternatif teklerimiz var. Ben teklerimi farklı yerlerden kullanıp ben Öçan'ı yıkmak istiyorum diyorsanız da tabii ki de sizin düşünceniz, farklı safkanlar da olabilir. Her türlü neticeye de açık olabilir. O yüzden tuttuğunuz safkanları yanına ilave edersiniz arkadaşlar. Ama bizim net bankomuz 6 numaralı Öçan olacak arkadaşlar. Günün son ayağına geçeceğiz arkadaşlar. İkinci altının kapanış ayağına şart 3'te koşulacak 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kumda koşulacak bir yarışı var arkadaşlar. Bu yarışta ben artık iki yarış koşup kendini bulan 4 numaralı Neyzen'e hiç tartışmaya girmeden ben bu yarışın net birinciliğini bekliyorum. Ve iyi durumda olduğunu öğrendiğim safkan. Günün alternatif teki olarak sizlere 4 numaralı Neyzen'den bahsedeceğim arkadaşlar. Bu safkan yarışın gidişatı zaten bayağı bir hızlı olacak. İster istemez kendi de önlerde bulan safkan. Son yarış bence Gökhan Gökçe'nin de biraz kazandım havasıyla kaybettiği bir yarıştı. Artık bence deneyimli apranti kardeşimizle bence bu yarışı kazanmaya en yakın şanslı safkan. O yüzden 4 numaralı Neyzen alternatif tekimiz arkadaşlar misli oyunlarımız için. Ama normal oyunlarımız için size buradan 5 safkandan bahsedeceğim. Bu 5 safkan da muhakkak kuponlarınıza sıralamaya göre, bütçeye göre ilave etmeyi sakın ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlardan biri 6 numaralı Time olacak arkadaşlar. Son yarış zaten kilosunun verdiği bir dezavantajla yine de iyi koştuğunu düşündüğüm Mehmet Kaya ile kilosu biraz daha uygun olup bence bu yarışın kazanırına girmesi hiç de zor olmaz. O yüzden 4 numaralı Neyzen alternatif tekimiz misli oyunlar için, normal oyunlar için de Time en ciddi rakibi olacaktır arkadaşlar. Bundan sonra 1 numaralı Maggie Chapel diyeceğim arkadaşlar. 1 numaralı Maggie Chapel'da muhakkak kendine bir şans bulmaya çalışacaktır. Muharrem o kardeşimiz gerçekten deneyimli aprantimiz. Bence kendi atını iyi idare edebilirse, yarış içerisinde iyi yer tutabilirse yarışın bence o da en şanslı safkanlarından biri olacaktır diye düşünüyorum.
Sonra arkadaşlar 10 numaralı Rasko'ya değinmek istiyorum. Bu safkan verdiği aradan sonra bir yarış gördü ama ondan önceki son 3 yarışında form olarak bayağı bir kötü ama bu safkan bence kalite bir safkan. Eğer ki bu safkan biraz yarış koşacağım derse zaten bence bunlarla her türlü baş edebilecek bir safkan. Onun için 4. şans safkan da 10 numaralı Rasko'yu ilave edeceğiz arkadaşlar. Son iki atımız ise 9 numaralı Okazi ve 3 numaralı Luxstar olacak arkadaşlar. Normal oyunlar için bu iki safkanı da bence yazdık mı yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Günün son ayındaki sıralamamız 4 numaralı Neyzen alternatif tekimiz misli oyunlar için, normal şablonumuz için sıralama yaparak 6 numaralı safkan en ciddi rakibi time olacak. 1 numaralı Magic Triple ondan sonraki şanslı safkanımız, sonra 10 numaralı Rasko, 9 numaralı Okazi ve son olarak da 3 numaralı Luxstar'ı da yazdık mı bu koşu için yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İzmir tahminlerimizi misli ve normal şablonlar olarak sizlere aktardık. Umarım güzel bir gün olur hepimiz için. Güzel ikramiyelerini kazanacağımız bir gün olur. İnşallah sizlere dünkü Adana yarışları gibi bugün de hem Adana yarışlarında video paylaşımını geceden paylaştık. İzmir tahminlerini de şimdi kurgulayıp son duyumları aldıktan sonra sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizlere faydalı olabiliriz. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bizim buna çok ihtiyacımız var. Desteğinizle büyüyeceğiz inşallah. Videoların devamı için muhakkak bize destek olmayı sakın unutmayın. Artık Twitter'da da ufak tefek zaman içerisinde, bu hemen olmayacak zaten. Zamanla beraber Twitter'da da paylaşımlarımız ufak ufak olacaktır. Daha sonuçta yeniyiz. Dediğim gibi Padok TV'nin bizi tanıtım amaçlı canlı yayına konuk etmesi ve siz yarışseverlere tanıtmasından dolayı kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. İnşallah bu yolda iyi zamanlar geçiririz birlikte. Hedeflerimiz çok iyi bizim için. Yani ne desem artık bilemiyorum. Fazla söze gerek yok aslında. Bunu zaman içerisinde anlayacaksınız ne demek istediğimi. Size ne kadar faydalı atlar söyleyeceğimizi, ileteceğimizi zaten bunu zaman içerisinde hepiniz göreceksiniz. İzmir'den bugünlük bu kadar arkadaşlar. Darısı artık yeni videoyla Diyarbakır yarışlarına geçeceğiz. İnşallah orada da sizlere alacağımız duyumlarla itibariyle faydalı olabileceğimiz bir gün olsun diliyorum. Bugün 27 Mart Pazar Adana, İzmir ve Diyarbakır olmak üzere 3 yarış programımız var. Dileriz 3 yarışta da iyi neticeler alabilirsiniz arkadaşlar. Faydalı olabiliyorsak size ne mutlu bize. Şimdiden herkese güzel bir pazar günleri arkadaşlar. Bol kazançlı bir günler. İyi günler.